Medya Dünyası'ndan merhaba. Bugün Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Uygulama Birimi olan Medya Merkezi ile İletişim Fakültelerini konuşacağız. Konuğumuz Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi ve Medya Merkezi Başkanı Hediyetullah Aydeniz. Sayın Aydeniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Ee, hocam zor bir iş yapıyorsunuz. Medyaya e, eleman yetiştiriyorsunuz. Biz eleman diyoruz. Ee, ve bunun büyük bir çoğunluğunu da Türkiye'deki iletişim fakülteleri e, yapıyor. Gerçi benim makine mühendisi, haber müdürü arkadaşlarım da var ama e, ilk olarak Marmara Üniversitesi'nden başlayalım. Son yıllarda büyük atılımlar yaptı. E, öğrenci sayısı çok olmakla birlikte piyasadaki e, bizim yine deyimimizle elemanların bir kısmı Marmara Üniversitesi'nden. E, neler değiştirdiniz? Ne tür yenilikler var e, İletişim Fakültesi'nde?
Ee, teşekkür ediyorum. Marmara Medya Merkezi e, İletişim Fakültesi'nin araştırma uygulama merkezi. Kendi başına tabii ki değerlendiremeyiz. Bu anlamda son iki yıllık e, fakültedeki <clears throat> bütünsel değişimin bir parçası. Öncelikli olarak e, müfredat baştan sona değiştirildi. Uluslararasılaştırıldı daha doğrusu. E, öğrenci değişimine uyumlu hale getirildi. Ders sayıları artırıldı. Öğrencilerin kampüs içerisinde uygulama imkanını sağlayacak bir de bir uygulama merkezi kuruldu. E, bu anlamda dersler yüzde otuz İngilizce geçildi. İkinci öğretim kapatıldı. Önümüzdeki iki yıl boyunca büyük ihtimalle ikinci öğretim öğrencileri bitecek ve tamamen e, daha karşılanabilir öğrencilerle eğitim görecek. Bu çerçevede Marmara Medya Merkezi bir e, uygulama birimi e, olmakla birlikte aslında araştırma da ekliyoruz. Bir araştırma uygulama merkezi ve on altı farklı birimle biz fakültedeki eğitimin bir parçası ve tamamlayıcı unsuru olarak uygulamaları yürütüyoruz. Bu anlamda Medya Merkezi'nin de bu sözünü ettiğimiz son on yıllık, son iki yıllık dönüşümün de e, başındaki ismini de hatırlamak gerekiyor teşekkürle ve e, hayırla Profesör Doktor Yusuf Devran hocamız ve bu çerçevede de üniversitemizin rektörünün de özellikle Marmara Medya Merkezi'ndeki bu kadro tahsisi ve teknik idari destek anlamında da rektörümüz e, Profesör Doktor Zafer Gül hocamızı da teşekkürle burada anmak lazım. Bu kapsamlı dönüşümün bir parçası olarak biz uygulama faaliyeti yürütüyoruz. Dolayısıyla Medya Merkezi'nin birimlerini saymakta fayda var mı yoksa biz...
E, İlk aklınıza gelen mesela hocam, çünkü ben daha çok pratikten bahsetmek istiyorum. Bizim evet. medya sektöründe çalışan ve yetişmiş eleman arayan e, kurumların en fazla e, zorlandığı konu üniversiteden mezun olup gelen öğrencilerin e, haber merkezine girdiklerinde şaşırıp kalmaları. Çünkü teorik olarak her şeyi görüyorlar. Pratik imkanları şu zamana kadar olmuyordu. Bunu medya merkeziyle siz yenmeye çalışıyorsunuz. Ben yurt dışında bir üniversitenin medya bölümünden mezunum. Bizim televizyonumuz, stüdyomuz, kameralarımız, e, her şeyimiz mevcuttu. Hani Derslerde, e, sınıflarda ders yapmazdık. Biz kameraların başında ders yapardık. Öyle bir şansımız vardı. Her şey uygulamalıydı. Ama Türkiye'de artık bu e, Marmara Üniversitesi'nin bu atılımlarıyla yeni yeni e, oluşturulmaya çalışılıyor. Anadolu'daki mesela Selçuk Üniversitesi'nin İletişim Fakültesi de bu konuda gayet iyi. Hı hı. E, birimleri sayarsanız mesela medya merkezinde gazete çıkartıyorsunuz benim bildiğim kadarıyla.
Marmara Medya Merkezi biz bütün aslında iletişim fakültelerinde belli oranda uygulama birimleri var. Ama bunlar tekil şeyler olarak, faaliyet alanları olarak geçiyor. Bizde on altı farklı birim entegre bir şekilde ve aynı birim çatısı altında faaliyetlerini yürütüyor. Haber merkezinde beş farklı birimimiz var. Dış haberler, Reuters'la anlaşmamız var. Uluslararası haber ajanslarından bir tanesi olarak oradan dış haberler e, alanda yetişecek öğrencileri yetiştiriyoruz. Bir aylık gazetemiz var. Eylül iki bin on ikiden bu yana gazete çıkartıyoruz. İnternet haberciliği yapıyoruz. Haber Marmara Editör adında bir portalımız var. Ajans haberciliği yapıyoruz. Bu anlamda yine ulusal uluslararası anlaşmalı olduğumuz ajanslar var. Anadolu Ajansı gibi, İhlas Haber Ajansı gibi yine Reuters'u saydık. T V ve görüntülü haber yapıyoruz. Bu anlamda Euronews Channel'la yeni bir anlaşma imzaladık ve içerik materyalini kullanabileceğiz. Bu haber merkezi. Bir de fotoğraf birimini ekledik. Fotoğraf editörlüğünü de haber merkezinin parçası olarak bu sene, bu dönem başında
Ve bu haber merkezinde sadece Marmara Üniversitesi öğrencileri.
sadece Marmara Üniversitesi öğrencileri çalışıyor ve e, kadrolu öğrencilerimiz var. Yaklaşık kırka yakın öğrenci ve gönüllü öğrenciler de belli oranda tahsil ediyoruz. Bütün medya merkezinin bütününde toplamda yüz yirmi bir öğrenci kadro olarak çalışıyor. Bizim en büyük avantajımız aslında sözünü ettiğimiz rektörlüğün tahsis ettiği bu kadroyla öğrencileri kampüs içinde tutarak, kampüs içinde uygulama yaparak hem eğitimin tamamlayıcı unsuru olması, kampüsteki bu canlılığı sağlama, hem de uygulama faaliyetini emeklerin karşılığını vererek yapma. Bu haber merkezi kısımlarıydı bunlar. Halkla ilişkiler birimimiz, sosyal medya birimimiz, elektronik yayıncılık birimimiz, reklam birimimiz, animasyon birimi var. İlk defa iletişim fakültelerinde animasyon birimi uygulaması yapılıyor. Tasarım var, kurgu birimimiz var, radyomuz var. Radyo yirmi dört saat yayın yapıyor ve akşam altıya kadar öğrencilerin hazırladığı canlı yayın programları var. Kurgu ve reji birimimiz ayrı bir teknik televizyonun parçası olarak ayrı bir birim olarak var ve sinema birimimiz var. Sinema biriminde de bir atölyeler ve ilk defa bir sinema, Sine Marmara adıyla iletişim fakülteleri içerisinde Türkiye'de ilk defa bir elektronik sinema dergisi çıkarttık. İkinci sayısını matbu olarak çıkartmayı düşünüyoruz. Bir de canlı yayın aracımız var. Canlı yayın aracımızda biz e, Haziran ayının sonunda faaliyete geçirdik ve ilk defa geçen haftada bunun üç G bağlantısıyla e, sahada yayın yapacak e, hale getirdik ve öğrencilerimiz artık sadece kampüs içindeki sabit stüdyoda canlı yayın değil de sahaya çıkarak e, hocalarıyla, teknik ekip e, yönetmenleriyle e, sahada bu işin uygulamasını yapıyor olacaklar. Bu saydığım bütün birimler e, birlikte çalışıyor, aynı ortamda çalışıyor, takım çalışması öğreniyor ve sektörün farklı bileşenleri, farklı alanlarının uygulamalarını yeri geldiği zaman o etkileşimi sağlayarak yürütüyorlar. Biz bu anlamda bu uygulama faaliyetlerinin her birine denk gelecek şekilde her birimin başında bir akademik personel var, danışmanlık hizmeti veriyor.
E, programlama konusunda idari olarak öğrencilerimize destek veriyor. Ve e, bütün uygulamalar öğrenci merkezli ve öğrencilerin kendilerinin yaptığı uygulamalara biz sadece rehberlik ediyoruz. Yöneticilik vazifemizi yerine getiriyoruz. Onların yaptığı çalışmalar temelinde hem uygulama faaliyetlerini arttırmış oluyoruz ve bunu sadece uygulama olarak da görmüyoruz doğrusu. Biraz önce söyledim. Kampüs içinde öğrencileri tutarak okulun lisansüstü çalışmalarına da katkı sağlayacak öğrenci arkadaşların altyapısını geliştirmeyi de bu şekilde sağladığımızı düşünüyoruz. Yani teoriyle ve pratiği birbirinin alternatifi değil, tamamlayıcı unsur, unsuru olarak merkeze alıp kampüs içerisinde bir uygulama faaliyeti yürütüyoruz. Ve bunu o anlamda henüz kurumsallaş resmi olarak bu hale gelmemişse de biz bir araştırma uygulama merkezi olarak görüyoruz. Yapılandırmamızı ona göre yapıyoruz. Bu çerçevede çalışmalarımızı son iki yıldır sürdürüyoruz.
Peki yanlış anlamadıysam yüz yirmi e, öğrencinin orada görev yaptığını söylediniz.
Evet.
Bunların büyük bir kısmı kadrolu e,
Ee, yüz yirmi birin hepsi kadrolu, artı bir de gönüllü öğrencilerimiz.
gönüllü öğrenciler var.
Evet.
Peki bu kadro değişiyor mu? Mesela hani bir öğrenci belli bir süreyle mi orada çalışıyor, yoksa ilk birinci sınıfta başladı, dördüncü sınıfa kadar çalışacak?
Yok, öğrencilerimizin öğrenci sirkülasyonunu mümkün olduğunca artırmak açısından e, iki dönem çalışma imkanı var öğrencilerin. E, üçüncü döneme, yani bir sene boyunca öğrenciler çalışabiliyor kadrolu. İkinci seneye sadece bir koordinatör öğrenci olarak her birimden bir tecrübeli öğrenci ikinci sene aktarıyoruz. Diğer tüm öğrenciler değişiyor. E, dolayısıyla öğrenci sirkülasyonu artacak şekilde bu yüz yirmi bir öğrenci aslında. Bunun birkaç tanesi yeri geldiği zaman idari birimlere de koordineli çalışıyor ama yüz on üçü fiili olarak medya merkezinin kadrosuyla çalışıyor ve artık kadrolu öğrenciler. Her birim belli sayıda gönül, gönüllü öğrenciler, gönüllü öğrenci de yine e, ekibe dahil etmek durumunda ve e, biz teknik destek, danışmanlık uygulamalarda e, e, ulaşacağı o niteliği yakalayacak şekilde onları da ekibin bir parçası olarak görüyoruz. Bu anlamda rektörlüğümüzü biraz önce başından söyledim. Bu kadronun tahsisi olmuş olmasaydı eğer bu uygulama faaliyetini gerçekleşmiyor olacaktı. Bu anlamda yüz yirmi bir öğrenci kadrolu. Belli oranda ücretlerini alıyorlar, belli oranda sigortaları yatıyor. Ve belki şunu da hatırlamak lazım. Yeni bu yaz senatomuzdan geçti. Resmi staj yönergemiz üniversitemiz senatosunda kabul gördü. Sektörde staj yapacak öğrencilerimizin sigorta primlerini artık ödeyebilecek durumdayız. Dolayısıyla sadece fakültedeki uygulama merkezinde, kampüs içerisinde derslerin yanında ücret alarak uygulama faaliyeti öğrenen öğrencilerimizin yanında sektöre giden öğrencilerimizin sigorta primlerini ödeyerek o staj yapma imkanını sağlamış olacağız. Bu sene başında kurumsallaşıp başlayacak şu anda bildiğim kadarıyla altyapısı tamamlandı. Bunu da bu,
Bu çok güzel bir şey. Bu hem televizyonlardaki stajyer sayısını artıracaktır, hem televizyonların üzerindeki o yükü kaldıracak diye düşünüyorum. Patronlar buna daha çok sevinir herhalde. Peki meyvelerini almaya başladınız mı medya merkezinin?
yani meyvelerimizi almaya başladık. Geçen hafta size ilk defa bir üç G ile bir can, sahada canlı yayın yaptık ve o canlı yayını aldığımız öğrencilerimizden bir tanesi geçen dönem gazetemizin editörü olan ve mezun olmadan bir ulusal ajansta kadro olarak işe giren ve şu anda sosyal medya editörü olarak çalışan bir öğrencimizi doğrudan canlı yayına almış olduk.
Geçen son bir yıl içerisinde yaklaşık otuza yakın öğrencimiz kadro olarak, bazıları da yarı stajyer olarak şu anda sektörde çalışıyor. Meyve iki yönünü alıyoruz. Bir, öğrenci kampüste kalarak lisans çalışmalarına katılmak isteyen öğrencilerimiz medya merkezi sonrasında bu e, akademik çalışmalara katkı vermesi anlamında önemli aldığımızı düşünüyoruz. İkincisi, sektöre doğrudan nitelikli insan e, yetiştirme noktasında bir katkı verdiğimizi düşünüyoruz. Evet, yüzde yüz e, oradan ayrıldıktan sonra sektörün istediği şekilde yetiştiğini falan biz iddia etmiyoruz. Ama referans olacak bir merkez olarak faaliyetimizi yürütüyoruz ve sertifika vermeye başladık geçen dönem. O sertifikamız aslında bir tür sektörde yavaş yavaş referans olmaya başladı. Marmara Medya Merkezi'nde uygulama faaliyeti içerisinde olan öğrenciler ise bu bir tür sektörde staj yapmış gibi kabul görmeye başladı. Buradan da aslında biz e, sektörle birebir çalışıyoruz. Şöyle çalışıyoruz. Belki onu da hatırlatmakta fayda var. Bu referans olmamızın da bir başka unsuru, niteliği arttırıcı bir unsur. Uygulama faaliyetlerini e, çift yönlü yapıyoruz. Bir, öğrencilerimizi alarak sektörde yerinde görerek ve yerinde briefing alarak e, bir e, sektörle buluşuyoruz. İkincisi, doğrudan birimlerin muadillerini sektör medya merkezinde ağırlayarak sadece ilgilerinin bulunduğu birimde sürekli onları karşı karşıya getirip aynı ortamda etkileşimini sağlıyoruz. Örneğin haber merkezinde haftada iki gün doğrudan sahada olan habercileri haber toplantısına ağırlıyoruz. Ve gelen öğrencilerimizin gündemindeki haberlerini öğrencilerle tartışıp öğrencilerle o haberlerini tamamlamış oluyorlar. Canlı yayın ekibi, teknik ekipler hakeza öyle. Radyo yayınımız öyle. Örneğin ben size bir istatistik vereyim. Ee, geçen dönemde sadece Şubat'tan Haziran'a kadar öğrencilerimizin hazırlayıp sunduğu iki yüz doksan üç canlı yayın, radyo canlı yayın programı olmuştu. Buna yaklaşık kırkın üzerinde sektörden doğrudan konuk ağırlandı ve bütün bu hazırlık süreçlerinde koordinasyon bizde olmakla birlikte randevu alma ve konukları okula getirip yayına almaya kadar bütün süreçlerde öğrenciler aktif olarak bulunuyorlar. Biz bu boyutuyla önemsiyoruz. Öğrenci merkezli ama okuldaki eğitim ve öğretime de alternatif olmayan, tamamlayıcı bir unsur olan e, ve onları teşvik edici, okulda, kampüste tutacak bir e, mekanizma olarak da kısmi zamanlı öğrenci statüsüyle onlara e, yeri geldiği zaman sektöre gideceklerse sektöre nitelikli insan unsuru olma itibariyle altyapıyı hazırlama ve eğer akademik çalışmalar yapacaklarsa o şekilde e, onun da altyapısını bir boyutuyla hazırlama gibi bir hedefle çalışıyoruz.
Hocam siz Marmara Üniversitesi'nde öğretim görevlisiniz. Biraz öğrencilerin bu medya ilgisini ve algısını sormak istiyorum. yüzde yüz öğrencilerin tamamı e, medyayı çok istedikleri için okula gelen öğrenciler değil muhakkak. E, bu oranı siz nasıl buluyorsunuz? Yani bir merakla mı geliniyor yoksa hani Marmara Üniversitesi'ni yazdığımda orayı kazandım diye mi geliyorlar ki Marmara Üniversitesi'nin iletişimi puanları da gayet yüksek diye biliyorum.
Yani şöyle e, İstanbul bir kere şehir olarak İstanbul zaten başlı başına bir üniversite. Ya bu anlamda ve e, ilk üniversite, ilk iletişim fakültelerinden bir tanesi olarak Marmara Üniversitesi bu alanda önemli. İstanbul Üniversitesi, işte Ankara, birkaç üniversite daha var, Selçuk, Eskişehir. E, altı üniversite ilk kurulan üniversiteden bir tanesi. Marmara olarak da biz de ilk ikide olduğumuzu hesap ederek ve bire de talip olarak. Ben şu anda elimizde e, Taze ve güncel bir araştırma olmadığı için çok da iddialı olmak istemiyorum ama üniversitemiz adına ve uygulama birimi adına iddialı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü yeni bir konsept, sözünü ettiğimiz tüm birimleri bir arada e, bulunduran ve sözünü ettiğimiz orandaki bir teknik ekipman, mecra sayısı e, ile e, faaliyete geçen bir fakülte bilmiyorum. E, öğrencilerimizin e, okulu tercihleri noktasında da şunu söyleyebilirim. Özellikle medya merkezi bağlantılı sık öğrenciler arasında olduğumuz için genelde hevesli, meraklı, e, sektörün handikaplarını ve imkanlarını çok fazla bilmese bile evet ben sektörde çalışmak istiyorum, bu alanın cazibesinden istifade etmek istiyorum diyen öğrenci sayısı çok. Evet, Türkiye'deki yüksek öğrenim sisteminde yerleşim sisteminin mağdur olup da yani bir üniversite yerleşeyim, İstanbul'da okuyayım şeyiyle gelen öğrencilerimiz oluyor. Ama e, çoğunluğu e, medya sektörünün e, artık çoklu aktörlü, çok yan sektörlerle birlikte devasa bir alana hitap ediyor. Bu alanın cazibesini dikkate alarak aslında çoğu istekli olarak gelen öğrencilerimiz. E, bunun handikaplarını dikkate alarak dediğim gibi bizim yapmaya çalıştığımız şey şu. Öğrencilerimiz buraya geldiği zaman e, hayal kırıklığını yaşatmayacak. O motivasyonlarını, içindeki gelmeden taşıdığı umudu ve heyecanı tutacak. Dolayısıyla e, o merak duygusunu diri tutacak. Çünkü o diri olduğu andan itibaren diğer şeylerin çoğu gelebilir. Öğrencinin e, o koşudan, o e, mesleğe tutunmasından ve alana tutunmasından e, en önemli kaynak o motivasyon olduğunu düşünüyorum ben. O motivasyonu diri tutacak bir faaliyet alanı, bir yönetim ve teknik altyapı ve e, uygulama faaliyeti yürüttüğümüzü düşünüyorum.
Peki hocam, e, hali hazırda Türkiye'de yayında olan televizyonlar, medya e, organlarıyla e, üniversite olarak iletişim kuruyor musunuz? Veya kuruyorsanız hangi alanlarda bunlarla iletişim kuruluyor?
Kurumsal olarak
Kur, kurumsal olarak.
şimdi Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi sözünü ettiğimiz bu son iki yıllık e, aslında dönüşümün parçası olarak sektörle e, en iyi ilişkileri, e, ilişkilerin en iyi olduğu dönem e, olarak nitelendirebiliriz. E, yılda bir defa iletişim buluşmaları gerçekleştiriyoruz. E, bizim okulumuzdan mezun olup sektörde çalışanlar veya sektörden olup bizim uygulama faaliyetlerine yönelik dersleri veren hocalarımızla birlikte bu tür bir ortak zeminimiz var. Bu sektör akademi etkileşim anlamında önemsiyoruz. Aynı zamanda mezunlarımızın okulla bağını güçlendirecek bir mekanizma olarak da bir e, informal bir toplantı biçimi olarak da görüyoruz. Yine dekanımız Yusuf Hoca'nın başlattığı bir faaliyet. İkincisi, uygulama faaliyetlerinin çoğunun sektör temsil, sektör profesyonellerince verilmesi noktasında bir temel anlayış var. E, bu anlamda bir zaten eğitimin parçası olarak bunu e, hayata geçirmiş olduk. Marmara Medya Merkezi olarak da bir önce söyledim. E, aslında çift yönlü bir iletişimimiz var ve bu iletişim bağlantıla, e, bağlantısında her türlü uluslararası e, medya organizasyonlarının İstanbul'daki temsilcileri dahil olmak üzere medya merkezinde ağırlıyoruz ve yerinde ziyaret ediyoruz. Bir başka unsur şu, Anlaşma yaptığımız partnerimiz olan ulusal ve uluslararası mecralar var. Eğer müsaade varsa onları...
Euronews'ten son bir dakika hocam toplarsanız.
Yani e, Anadolu Ajansı, İhlas Haber Ajansı, e, Reuters ve Euronews'le anlaşmalarımız var. Bazıları ulusal, bazı uluslararası anlaşmalar ve e, işin bu resmi boyutta içerik paylaşımı noktasında e, sözünü ettiğimiz diğer noktalarda her sektör bileşeni, bileşeniyle çeşitli düzeylerde buluşmayı ve e, öğrencilerimize bu tecrübeyi aktarmayı, aynı zamanda da akademinin de bir bilgi birikimini belli oranda o e, etkileşim çerçevesinde bir sektöre de aslında aktarmayı e, ümit ediyoruz. O faaliyet içerisinde olduğumuzu düşünüyorum.
Hocam çok, çok teşekkür ediyoruz. Buradan aslında çağrı da yapalım. Özellikle Anadolu'daki üniversitelere, iletişim fakülteleri sorunları, dertleri varsa bizimle e, bize ulaşabilirler. Onları da burada ağırlamaktan, onların sorunlarını dinlemekten büyük bir zevk alırız.
Ya doğrusu
Çünkü medyanın da böyle bir programa ihtiyacı vardı. Özellikle medya dünyası içerisinde yaşananları yönetmenim bu arada sıkıştırıyor beni hocam. Son sözünüzü alayım.
yani teşekkür ediyorum. Ben doğrusu e, e, medya iletişim fakültelerinin sorularından bir tanesi olarak sözünü ettiğimiz bu istihdamın bağlamı, sorunları bağlamında da bir husus müsaadenizle bunu burada dillendirmiş olayım. Şu anda e, iletişim profesörü olan bir Milli Eğitim Bakanımız var. Ve bu e, medya okuryazarlığı diye bir dersimiz var. Hem örgün eğitimde hem de yetişkin eğitimde Aile Bakanlığımız başlattı. Bu çerçevede aslında bakanlığımızın ve e, bu e, iletişim fakültelerindeki uzmanları bu dersi verecek şekilde mezunlarını bu alana sevk edecek altyapıyı e, sağlamasını ümit ediyorum. Bakanlığımızdan ve bakanımızdan, Sayın Bakanımızdan bu şeyi de duyarlılığı da bekliyorum öğrencilerimiz adına.
Çok teşekkür ediyoruz. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi ve aynı zamanda Medya Merkezi Başkanı Hediyetullah Aydeniz'le konuştuk. Medya dünyasını noktalıyoruz. Saat on birde satır başlarıyla birlikte olacağız. Hoşçakalın.